Herkese merhaba. Kırım Hanlığı serimizin dördüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde bir yaptıklarımıza bakalım. İlk önce Anadolu'ya girmiştik. Burada Bitlis ve bir iki devleti daha alarak hakimiyetimizi biraz daha sağlamıştık. En sonunda ise Hafsilere savaş ilan ederek burada Afrika'da hakimiyetimizi büyüttük. Yani itlaf hakimiyeti oluşturduk aslında burada. Ama Hafsiler bizi bayağı bir zorlamıştı hatırlıyorsanız. elli altmış bin ordularla gelmiştik ama direnebilmişlerdi. En sonunda tabii ki biz yendik. Tabii çok da büyük bir kazanç sağlamadık. Buraların nüfusu kalmadı. Böyle on bin nüfusu falan kaldı. Biz gelmeden önce elli bin falandı yani. Tamamen yok ettik oraları. Yapacak bir şey yok şu anlık. Kendimizi toparlama zorundayız. Bir süre yatırımlar yapmak istiyorum. Şu anda nüf-, bizim kendi nüfuslarımız da bayağı azaldı. kırk bine falan çıkarmıştık bazı topraklarımızı ama savaştan sonra tabii ki bunlar bitti. Aslında bir yatırım yapabiliriz. Bir dört yüz bin para bize yeterli olacaktır. Araştırma değil de bir nüfus yatırımı yapalım. En azından biraz daha istihdam edilebilir nüfusumuz da artsın. Şu an tur başına ortalama bin beş yüz bir nüfus geliyor. Yani gayet az. Yani direkt gerçeği söylemek gerekirse az yani. Bir paramız bitene kadar yatırım yapalım da. bir milyon nüfusa ulaşacağımızı düşünüyorum. Hatta rahat bir şekilde ulaşırız yüz turda. Ondan sonra ise artık daha fazla bir şekilde başka yerlere ilerleyeceğiz. Şu an Litvanya bizi savaşa çağırıyor ama kabul etmeyeceğim. Bu arada videoları seviyorsanız abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani daha bir iki yüz abone bile olamadık. Yani o kadar video attık. Yani bir buçuk ay falan oldu. Yine bir iki yüz abone olamadık. En azından abone olursanız biraz daha destek vermiş olursunuz ve videolar daha fazla gelebilir. Tamamdır. Neredeyse bir milyon nüfusa ulaştık. Şu an bize bir milyon nüfus yeterli olacaktır. Şöyle tekrardan yatırımı kısıyorum. Yani gelirimiz tabii ki çok fazla artmadı. Biz bunu nüfus için yaptık. Şöyle bunu da nüfusa verelim. Şimdi gelirimizi aslında on sekiz bin, bunu da biraz arttırabiliriz. Şu üç yüz bin paranın hepsini harcayacağım. Bakalım en sonunda gelirimiz ne kadar artmış olacak. Şu anda turluk bin bir ekonomi geliyor tüm topraklarımıza aynı anda yatırım yaptığımız için. Ben gelirimizin bayağı bir artacağını düşünüyorum bu arada. Çünkü teknoloji yatırımı yapmıştık. Onun ardından ekonomik yatırım yapınca gelirimiz çok fazla bir şekilde artacaktır. Ve şu an zaten altmış binlik bir paramız kaldı. Bitmek üzere. Ve bitti. Tamamdır, yatırımı kısalım. on sekiz bindi ve yirmi iki bine kadar çıktı. Yani çok fazla artmadı tabii ki ama yine de güzel bir seviyeye geldi diyebiliriz. Şimdi bir bakalım bizim savaşı ilan edebileceğimiz hangi devletler var. Yani baktığımızda neredeyse hiç devlet kalmamış ya. Aslında Buhara ile müttefik olacaktık. Şu anda da güzel bir seviyedeyiz. Şu Litvanya ile bir müttefikliği bozalım, zaten bize bir yarar yok.
Şimdi hemen bir tur geçelim bakalım. Artı otuz dört daha yaklaştığımızda Buhara ile müttefik olabiliyoruz. Aslında buradan gelip bir toprak alsak eksi on yediyi de halledebiliriz. Hatta öyle yapalım. Burada hangi devleti alabiliriz diye bir bakalım. Şuradaki büyük devleti alabilir miyiz? üç yüz bin nüfusu var. Aslında gelip de buraya alabiliriz ya. Evet. Zaten normal toprakların nüfusu bin falan. Yani beş altı bin falan. Bize sadece öylesine yani Buhara'ya yakın olmak için bir toprak almış olacağız. Kaç bin kişilik ordu yeter bilmiyorum ama biraz basmamız gerekiyor olabilir. Şöyle nüfusumuzun güzel olduğu yerlerden, Kafkaslardan biraz ordu çıkaralım. Bizim Kırım civarlarında neredeyse hiç nüfus kalmadı. Bir sürü savaş yedik orada, yağmaladılar falan. Oradaki halk katledildi bayağı bir. Kurtaramadık yani, yapacak bir şey yoktu. Neyse şimdi ordulara hemen bir basalım. Ne kadar ordu gerekiyor bilmiyorum ama geçen bölümden sonra artık iyi bir sayıda ordu basmam gerektiğini anladım yani. Tamamdır, şu an bu bir askerleri toplayalım, yeterli olacağını düşünüyorum. Adamıza, adamın zaten her eyaletinde böyle çok az bir nüfusu vardı sadece. Tamamdır, askerleri hemen şöyle çekelim. Tamamdır, askerleri bir yerde topla, doksan bir bin kişi oldu. yüz bine tamamlamaya gerek yok, uğraşmayacağım. Hemen şu Hint denizinin oraya doğru getiriyorum. Neyse hemen şu andan savaşı ilan ediyorum. Topraklara çok zarar vermeyelim diyeceğim ama yani çok da bir şey yok topraklarda şu anda. Şöyle on bin kişilik her sınıra bir çıkarma atabiliriz. Tamamdır, son toprağa da bir on bin kişi yolluyorum. Geri, geri kalanı da denize kalabilir. Bu orduların bile yeteceğini düşünüyorum çünkü. Zaten gördüğünüz gibi adam çıkarmaları bile tutamadı. Normalde botlar yani A I'lar, bilgisayar her zaman çıkarmayı tutardı ama bunun gücü yok şu anda tutabilecek. O yüzden de tutamadı. Yani belki burada bir vasal bile oluşturabiliriz diyecektim. Burada bize bir devlet saldırdı. Baslar bize saldırdı. Tekrar yanlışlıkla tur geçtim. Neyse sıkıntı yok. Baslar şu devlet mi? Evet. He, ama bu adam güçlü şimdi. Şimdi, şimdi bu orduyu tamamını getirip şuraya bir çıkarma atacağım. Hatta ona saldırmayalım. Şöyle saldırıyı çektim. Biraz daha geriye getiriyorum. Şu kalenin olduğu yerde aslında savunma yapabilirdik ama geçtik artık orayı. Tamamdır. Hadi ordumuz bir çıksın. Yanlışlıkla ona saldırdık ama sıkıntı yok. Bu arada artık bununla barış yapabiliriz ya. Evet. Buna bir barış yapalım çünkü diğer iki devletle beraber savaşmak sıkıntı olur bizim için. Hatta denize kıyısı olmasın. Şöyle biraz kötü bir sınır oldu. Şöyle alacağım ya, tamam.
Buna bir barışımızı imzaladık. Şimdi sadece Bastar ile savaştayız. Ordularımı bir toplayacağım. Bastar'a bir çıkarma atalım. Bastar'ın daha iyi topraklar olduğunu düşünüyorum diyecektim. Askeri erişim izni almış. Şu askeri geri çek o zaman. Geliyor her yerden şu an saldırıyor, beni deli ediyor. Şunu böyle yolladı. Tamamdır. Bir barış atacağım, kabul etsin yani. Şu an bununla uğraşmak istemiyorum. Bizim daha önemli hedeflerimiz var. Evet, kabul etti. Şimdi Buhara, Buhara ile müttefikliğimize bir bakalım. İlişkimiz artı seksen bir olmuş ve müttefik olabiliyoruz. Gayet güzel. Çok az bir farkla müttefik olabiliyoruz ve müttefikliğe attım. Şu anda iki milyon nüfusu var ve sekiz yüz binlik bir ekonomisi var. Yani Memlük bize saldırdığında en azından yanımızda güçlü bir devlet var. Yani çok da güçlü değil bu Memlük'e göre. Ama Buhara yine de güçlü bir devlet. Yani bizim şu anda bir milyon nüfusumuz, üç yüz bin ekonomimiz var. Ona göre Buhara'nın gücünü sorgulayabilirsiniz. Hesaplayabilirsiniz artık neyse. Tamamdır. Buralarda hem hızlı bir şekilde asimile edelim. Hatta burada bir vasal oluşturacağım ya. Yani buralarla şu an uğraşmak istemiyorum. Birisi bize savaş ilan eder falan. Hiç gerek yok. Evet, Babür İmparatorluğu'nu burada bırakıyoruz. Artık imparatorluk değil ama yine de güçlü bir devlet olacak artık burada bizim yardımlarımızla beraber. Şöyle bir vergisini de kısalım. Hatta ona biraz da para göndereceğim. elli bin nüfus var bu arada. Bizi isyan etse bile hiçbir şey yapamaz. Ona bir doksan bin para gönderdim, neredeyse yüz bin lükat. Bu ona yeterli olacaktır. Ordumuzu geri çekebildik mi? Şu an daha hala geri geliyor. Aslında burada bizde aslında, aslında burada kolonizasyon falan yapabilirdik de zaten kalmamış Memlük hepsini almış yani neredeyse. Ama beş bin nüfus falan var zaten, çok da bizim işimize yarayacak topraklar değil. Şurada baktığımızda saldırabileceğimiz bir Aragon kalmış. Aslında biraz ordu basıp saldırabileceğimizi düşünüyorum. Hatta son bir nüfus yatırımı yapacağım. Onun ardından ise saldırabiliriz. Çünkü onun nüfusu da yüksek bir seviyede. En azından biraz daha topraklarımızın nüfusunu koruyalım yani. Çok daha fazla azalmasını istemiyorum. Tekrardan bir bir milyonu geçersek güzel olacaktır ama büyük ihtimal bu parayla geçemeyeceğiz. Hatta bir yatırım daha yapmak istiyorum. Zaten buraları büyük ihtimal hızlandırıyorumdur. O yüzden çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum sizin için. Evet, paramız bitti. Hemen şu yatırımı kısıyorum. bir milyon iki yüz elli beş bin nüfusa ulaştık. Ben daha fazlasını hayal ediyordum ama bu da yeterli bizim için şu anlık. Tamamdır, yedi yüz elli binlik bir paramız oldu. Hemen Kafkaslar'da ordu basacağız. Buralardan ordu çıkıyor mu? Çok fazla çıkmıyor. O yüzden buralarda çok fazla bir ordu basmayacağım. Nüfusları daha da azaltmayalım. Hiç sıfıra kadar düşmesin. En azından yatırımlarla belki tekrardan ayağa kaldırabiliriz.
Bu arada Sivastopol'de ve başkentte de asker bastım. Çok fazla bir ekonomi gitmedi. iki üç bin ekonomi gitti. Onu zaten bir yatırımla geri toparlayabiliriz. Hemen şimdi orduları burada bir toplayalım. Yeterli ordu sayısına ulaştık diye düşünüyorum ama yine de bir bakalım, sayıya göre daha fazlasını da basabiliriz. Evet, şu anda yüz yetmiş beş bin kişilik bir ordu çıkarmışız. Ben bunu iki yüz bine tamamlamak istiyorum en azından. Şu Sivastopol'de bir ordu basalım, bir on yedi bin kişi. Bir de başkente ordu bastık mı yetiyor mu? Yetti. iki yüz iki bin kişi oldu. Tamamdır, şu an tam iki yüz bin kişilik bir ordumuz var. Hemen bunu ilk önce bir denize getirelim. İngiltere Krallığı ile de savaşa girmiş. Tamam, bu da bizim için güzel bir şey. Biz de o zaman alt taraftan saldıralım. Onlar üst tarafta savaşsınlar. Tamamdır, hemen savaşımızı ilan ediyorum. Paramız da eksi de daha fazla eksiye girmesin. Şöyle topraklara çok zarar vermeden on bin kişi çıkarmalar atacaktım. Neredeyse yüz bin kişi yolluyordum. Niye buraların nüfusu falan yok ya? Hep sekiz bine kadar düşmüş. Yani yatırımla falan da ayağa kaldırılacak seviyede değiller şu anda. beş tane kıyıya aynı anda şu anda çıkarma atıyoruz. Evet, hepsi de başarılı oldu tabii ki. Öncelikle bir yüz bin kişilik orduyu hemen denizden karaya çıkaralım. Tamamdır. Bundan sonra da böyle çok fazla zarar vermeden ilerlemeye çalışacağız. Orada denizden falan adam her yerden asker getiriyor. O zaman biz bir denize asker yollayalım. Şuraya bir yirmi beş bin kişi yollamak istiyorum. Tamamdır. Hatta yarısını da şu denize doğru yollayacağım. Hiç asker getirmesin oradan. Şöyle beş altı bin kişilerle ilerleyebiliriz. Arkadan takviye vere vere ilerleriz. Bunların hiç mi değerli toprağı yok ya böyle baktığımızda? Hiçbir yerde değerli topraklar yok. Hepsi sekiz bin falan. Zaten savaş kolay süreceği belliymiş aslında. Şöyle şuraya on bin kişi yolluyorum. Şurayı da şöyle bölelim. Yani şu an buraları aslında boşuna aldık. Bizim daha değerli yerlere gitmemiz lazımdı. Neyse, sıkıntı yok. Burayı bir hızlı şekilde alalım. Hatta böyle tamamen alabiliyorsak alalım. Şu an güzel bir sınırlar oldu. seksen altı yüz yirmi dört alamıyoruz. O zaman biraz daha ilerleyeceğiz. Şu an hızlı bir şekilde ilerlemelerimize devam ediyoruz. Şurada üç bine böldük askeri. Başkentine de girmek üzereyiz. Hatta girdik diyebiliriz yani zaten. Tamamdır, girdik. Şu üst tarafı da halledelim. Ondan sonra bir barış atalım. Evet, şu son iki toprağı da aldık mı bitiyor mu bakalım. Maalesef bitmedi. yüzde elli üçte kaldı. Onun başka topraklarıyla da uğraşmak istemiyorum. Başka topraklarıyla da uğraşmak istemiyorum. Bu arada yetmiş altı eyaleti daha varmış. Şu an hiç nerede bir fikrim yok. Buralarda mı? Herhalde buralarda bir yerdedir artık. Şu an çok önemli değil bizim için. Hemen biz buradan alabildiğimiz kadar toprakları alalım. Buralara altı yedi yıldız diyor ama sadece ekonomisi var büyük ihtimalle. Hiç nüfus yoktu yani. Şöyle Akdeniz'e kıyısı olan tüm toprakları almak istiyorum ama buraları da bırakmamız gerekiyor. Önemli toprakları bıraktık ama sıkıntı yok. En azından şöyle bir sınır oldu Akdeniz kıyısında. Biz kendi hakimiyetimizi almış olduk. Barışı yolluyorum. Tabii ki de kabul etti.
Şöyle bir askerleri toplayalım, geri çekelim. Ondan sonra değerli topraklara bakalım nerelerde. Şimdi bizim istediğimiz topraklar aslında direkt Polonya'da var. Yani direkt gidip Polonya'yı alabilir miyiz? Alamayız. O da Memlük kadar güçlü. Başka nerede var diye bakalım. Çin taraflarında çok fazla bir nüfus yok. Ama aslında yirmi bin seviyeleri de güzel bir seviyeler. Ama tabii ki Çin'e de hiç savaş ilan edemeyiz. Adam şu an dünyanın ikinci devleti. Bir de İngiltere anakarası var aslında yirmi bin seviyelerinde. Direkt tüm her yerine bir anda çıkarmazsak hiçbir şey yapamaz. Aslında bir İngiltere seferi olabilir ya. Tabii şu an bizden güçlüler ekonomi olarak ama bize nüfusu olarak onlardan güçlüyüz. Biraz daha ordu bastık mı yenebileceğimizi düşünüyorum. Neyse şimdilik bir orduyu geri çekelim de şu an paramız eksiye girdi. Şu an gelirimiz artı on binde, ordu bize sekiz binlik bir gelir kaybına uğratıyor. Tamamdır, paramız artıya çıkmak üzere veya artıya çıktı. Bizim şimdi aldığımız toprakları da asimile etmemiz gerekiyor. Zaten hızlı bir şekilde asimile olacaklardır. dört beş bin kişi yaşıyor bir şehirde. Şimdi ordumuzu tekrardan bir iki yüz bin seviyesine çıkartıp aslında savaşabiliriz. Zaten iki yüz bini kolay bir şekilde çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Hatta yanlışlıkla iki yüz yirmi bin kişilik bir ordu topladım. Ama bu savaşı da diğer bölümde yapmak istiyorum. Bu videonun da yeteri kadar uzun olduğunu düşünüyorum. Yani çok bir şey yapmadık. Aslında yaptık yani İspanya'ya girdik, Hindistan'a girdik, bu şeyler yaptık. Bir tane vasal bile oluşturduk. Belki İspanya'dan bile tamamında bir vasal devlet oluşturabiliriz. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.